Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Zula videosu ile yeniden karşınızdayım. Bu bölümümüzde sizlerle beraber destelerimiz çok oldukça çok birikti. Bunları biraz temizlemeyi düşünüyorum. Video başlamadan önce eğer ki kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve sizlere bir sorum var. Daha önceki videolarımda kelebeği sınırsız çıkartmıştım ancak sınırsızda daha artı basıp basmama konusunda hala karar vermiş değilim. Bunun için sizlere bir şey sormak istiyorum. Şimdi kelebeği artı yedi yaptığımız zaman atış hızı kırk dokuz olduğunu ben gördüm, araştırdım, baktım, buldum bir şekilde. Ama benim sıkıntım zaten şöyle bir sıkıntım var. Huntsman altmış altı atak hızına sahip ve altmış altı benim için çok yavaş geliyor. Böyle adamla kafa kafaya kalıyorsun en son. Bıçağını çekiyorsun veya bıçağını çekip koşuyorsun, tam köşede karşılaşıyorsun. Ansızın vurmak istiyorsun ve Huntsman'le bunu yapamıyorsun çünkü çok yavaş sallıyor bıçağı. Eğer ki kelebekte de kırk dokuzsa, yani burada bir hata yoksa, ben bunu artı yedi yaptığımda kırk dokuz olacak biliyorum. Ama bu kırk dokuz yazan burada doğru mu yoksa yanlış mı? Yani burada bir bug durumu mu söz konusu? Da zaten usturamda artı yedi gördüğünüz gibi. Bunun atış hızı da yetmiş bir. Yani şimdi bu yetmiş bir iken bu altmış altı yavaş geliyorsa, arada beş gibi bir fark varken bunun kırk dokuz olduğunu düşünemiyorum bile. Çok yavaş olur ki normal standart M B yedi bile altmışla sallıyor yani. Onu düşünecek olursak kelebek aşırı şekilde nerflenmiş durumda mı eski metadan şimdiki metaya göre? Bu durum hakkında bir bilgisi olan varsa bana yorumlardan yazabilir, memnun olurum. Hadi başlayalım destelerimizi açmaya. Şimdi bu sayıya göre sıralıyor. Biz şöyle başlayalım. En alttan tekli tekli İstila Kral bak. Bence bayağı değerli bir deste. İstila Kral. Bir tane elit, üç tane destansı verdi. Güzel oldu mu? Belki şu işime yarar. Gerisi çöp. Destansı premium. Haydi bakalım, içinden full destansı veriyor. Bunu da veriyor mu ki? Bunu da veriyor ama hepsi çöp. Gümüş desteği hiç açasım yok ya. Ama açalım hadi. Komple temizleyelim. Burayı geçelim hemen. Efsane, bir tane efsane verecek. M dörde gerisi dandik şey. Bu da grafiti mor lazer geldi. Hanya garantili. Oo bak, bir efsane, bu güzel denk geldi. M doksan üç R Razer gerek yoktu buna. M doksan üç R oynarım, severim ama Galaktik Lazer'im vardı diye hatırlıyorum. F N F L. Az önce de F N F L''a refleks gelmişti bu arada. Tamamen çöp. Horoz garantili. Ya bunlar artık eskidi yani. Eskilerde olsaydı daha değerli olurdu ama yok yani, artık pek de bir anlamı kalmadı. Şimdi Groza'ya bir tane efsane ne gelecek? Oo, Türkiye desen geldi. Yüzüm güldü buna. Osmanlı bakalım neye geliyor? M dört yüz altmış sekize lazer olarak geliyor. Değersiz. Yıldırım'ı sevmiyorum zaten. Neye geldiğinin hiçbir önemi yok. Tabii M P T gelse şu güzel olurdu ama.
Futbol. Neyse. Yorum yapmayacağım. Bakalım grafiti nereye gidecek? Buraya. Topak ve yüksek. Ekranda çok yer kaplayacak gibi duruyor. Beyaz güç susturucu geldi. Bu güzel olabilir bak. Bunu kullanırız. Kar doksan sekiz. İki tane efsane. Ya be, yetmiş altı S'miş ya. Bir an böyle çok sevindim ama S olduğuna görünce hiç sevinemedim. Kursağımda kaldı yani hevesim. Bak işte kolta geldi bu da. Deagle. Orada bilerek yukarıya kaydırmadım. Şura komple bir temiz olsun. Ulan Deagle'a iki tane kuantum susturucu, biri Truva biri Osmanlı. Güzel bunlar. Ama yani Deagle'a da susturucu takmak olmuyor tabii. Şimdi tümü destansı L on bire bakalım. Ya bir kill sayacı, bir güzel susturucu, bir güzel dürbün yeter. Bir susturucu güzel oldu sadece. Gerisi gereksiz. Evet, bakalım A W P'ye ne gelir? Neyler neyler? Sanırım grafitim yoktu. Bir tek o işime yarar. Gerisi yine çöp. Raptor. Arkadaş Magnum'a hiçbir eklenti takılmaz. Niye gidiyorsun Magnum'a çıkıyorsun? Gel M P T'ye. Vendettalar falanlar. Tümü destansı. Şu güzel oldu. Şununla beraber. Gitgide serisini, aa bir daha varmış. Bir daha açıyoruz. Gitgide o galaktik seriyi tamamlarsak. Bunda da iki transform. Bak şu da geldi. Daha önceden galaktik var mıydı yok muydu hatırlamıyorum M dört için. İlla ki vardır ama tabii. Çok da farklı olmayan desenler. Devam edelim. Bu ne oğlum? dört tane lazer, bir tane gizleyici. Kaydırdım direkt. Yani alıp da oynayacağım bir silah değil. Red Fade güzel bu arada. Bir tek ona sevindim. Ama silah olarak kötü olması çok da keyif vermiyor. O ne? Oğlum niye ya? Hemen açıp geliyorum. Evet, Zula'mızı yeniden açtık. Yani bu da ayrıca bir saçma bir durum. Bazen silah özelleştiriyorum. Özelleştirme yaparken tak diye beni atıyor. Yani siz şimdi kayıtta denk geldi. Bu arada bana ne geldi böyle? Saat aralığı vardı sanırım bunların. O desteği de açarız şimdi. Yani saçma sapan bir durum var. Zula neden böyle yapıyor anlamış değilim. Altın Ustası Kral destesi, bunu en son açayım. En sona bırakayım onu. Bizi yine çok yoracak. Şu ikisi bizi çok yoracak. Burayı büyük ihtimalle hızlı çekime alırım. Biz şuradan devam edelim. Bir de şu Yakut benim için çok değerli mesela. Onu ben gittim Jeton Market'ten aldım. Bu arada Jeton Market'i de anlatayım size. Jeton Market günlük olarak değişiyor. Jetonlarınız elinizde varken o gün içerisinde hemen alın. Yetmiyorsa yapacak bir şeyiniz yok. Ama varken direkt alın, bekletmeyin. Çünkü her gün değişiyor. Beğendiğiniz bir deste veya kasa gelmiş olursa Jeton Market'te mutlaka değerlendirin. Es geçmeyin asla, yoksa geçer gider, bir daha da denk gelmeyebilir. Of, bir efsane daha. Ama gereksiz şeyler hep. D S R.
Vendetta gümüş. Yani neye gelse keyif olurum ki? Hiçbir şeye gelse keyif olmam. Bu tamamen boş mesela. Şansa bala şuraya bir şeyler atarsa hani o güzel olur. Mekatronik. Bunun refleksi işe yarıyor. Bu burada olmayaydı. Şurada olaydı daha iyi olurdu. Atlantis'te güzel bir şekli var bu arada. Atlantis'in şeklini seviyorum ben. Beğeniyorum. Bilmiyorum hani denizi sevdiğim için de olabilir. Böyle denizle ilgili olan şeyler hoşuma gidiyor olabilir. M üçe de ejder geldi. Az önce de ejder M üç ile ilgili bir şey geldiydi. Namlu ucuna takılan. Of. Kara Truva geldi. Bu sanırım bende yoktu. Hiç hatırlamıyorum varsa bile yani. Varsa hatırlardım büyük ihtimalle ama severim Truva'yı. Korsan garantili. Of, bir efsane daha verdi. Makona gizleyici verdi. İşlevsiz. Bir efsane daha verdi. M altı el vericiye cehennem. İki tane altın, hemen şunu aradan atalım. Bu arada bak şu anda açma oranımız yükseklerde. Altın desteden bile efsane çıktı. Hemen geri düştü bak. Şu şundan önceki üç taneyi aslında gidip sınırsız bir kasada değerlendirseydim belki oradan bana çok güzel sınırsız bir şeyler denk gelebilirdi. Yakut'u atlamadım bilerek, onu geçtim, onu seviyorum. Ben onu biraz bekletmek istiyorum. Şurada şu an. Ben Deagle'a bir öncesinde neler geldi hiç bakmadım. Efsane premium, full efsane veriyor. Neden yani, neden? Neden bak, neden artık yani anlıyorsunuz zaten ne demek istediğimi, ne istediğimi. Ay ay. Neden? Niye? Bunu da böyle bitirdik. Daha bayağı var. Köpek balığı destesi. E, köpek balığı destesi diyorlar. Bir tane köpek balığı ile ilgili bir şey garanti veriyorlar. Gerisi altın desteğiyle aynı oranda. Baksana şuna yani, her şey çöp. Bak altın destede efsane nadir çıkma olasılığı diye buraya bir de böyle yazıyor yani, altın destede. Aslında bu köpek balığı garantili ama sadece bir tane. Gerisi de altın deste. Sadece şu yani bunun olayı. Kral deste geldi. Kral desteler güzel olur. Hadi bakayım. İki destansı. Güzel şeyler gelmedi pek. Of, şu burada olmamaylı. T R X'e bir sürü kill sayacı oldu ya.
Bu sefer kötü geldi. Bir tane destansı verdi. Oyuncak garantiliden de aynı şekilde dediğim gibi altın yani bunun olayı bu. Hemen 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 şöyle seri seri basalım ki daha bir sürü otuz üç tane süper platinimiz var. on beş tane de platin var. Dediğim gibi oraları hızlı çekime alacağım. Bu arada hala kanala abone değilseniz bak abone oluverin gelin. Ben burada açıyorken önemli bir şey olursa zaten şu an söylüyor olurum, duyarsınız. Güzel bir şey gelmedi. Tüm efsane Fatih'ten devam edelim. Yani çok da önemli değil bunlar tabii ki de. Truva güzel oldu. Truva'yı seviyorum. Bunu da bir videoda söylemiştim. Aynısından bir daha geldi çukur refleks. Hayret, bir daha çukur refleksi vermedi. dört tane P O V garantilimizi açalım şimdi. Glua P O V geldi. Bu ne lan, bibere benziyor, bu ne? Harbiden biber mi bu? <laughs> Harbiden bibermiş. Belki de değil bu arada da biber gibi duruyor. P O V susturucu mu? Lan P O V ne ya? P O V'un olayı ne? Oyuncak yani. Oyuncak zaten var ama bu daha çok oyuncak gibi oyuncaktan. <laughs> Avga gizleyicisi geldi. M P T ilk defa bir şey geldi bu arada. Koleksiyoncu kral destesi. Bir tane elit. Ya niye M dörde ya? O gerçekten güzel bir şeye benziyor. Bilmiyorum hani bu desenin bu şekilde nasıl göründüğünü. Silah. altı tane açacağız. Toplam. Uf, bir elit daha attı. Tommy Gun'a refleks verdi ya. Bari şu şurada olsaydı daha iyi olabilirdi. Haydi bir daha. Yine iki elit. M doksan üç ara koleksiyoner. Güzel oldu. Koleksiyoncu. Gerisi pek de önemli değil. Oha oha! Bu kadar elit verdi ama ben en çok şuna <laughs> sevindim. Gerçekten en çok buna sevindim. Zula Coin güzel yani, anlamı değeri var. Şu elit de orada olsaydı daha güzel olurdu ama en azından A W P koleksiyoncu kırmızı alev değiştirici Fatih'e sayaç. Son iki. Durduk durduk durduk. Turnayı en sonunda uzun zaman, bak neredeyse yıllar sonra yani, turnayı gerçekten gözünde vurduk. Çok güzel görünüyor. Böyle ahşaba benzer bir renk, güzel bir nostaljik havası var. Ben bunu sevdim. Bir de en sonuncusunda çıktı. O da güzel oldu. Bunun üstüne hemen Yakut'a böyle bir de Yakut desen çıkıverse şu M P T'ye. T R X, T R X, ulan, ulan T R X, her şey T R X'e bugün ya. Yapma be. M P T'ye bir de Yakut geleydi. Deagle'a Colt'a gerisi çöp.
İki tane efsane. Magnum ve P doksana. En son bunlara bakacağız. Yani bunlara değil de sevdiğim olanlara, değerli olanlara. Güzel. Platin deste değerli şeyler verdi ama ne kadar işe yarar, ne kadar işe yaramaz orası tartışılır. Şimdi süper platinle devam edelim. Sanki platin desteler süper platin destelerden daha iyi ha. Şu M P T'ye bir bakalım. Buraya şunu taktık mıydı? Çok sade ve çok güzel değil mi? Yani bir benim mi hoşuma gidiyor böyle, yoksa yalnız değil miyim? Sizin düşünceleriniz neler? Çok güzel ya. Temiz. Hiç ses seda da yok. Gayet güzel. Tertemiz oldu. Buna da güzel gider bu. Ben normalde böyle kullanıyordum. Sonra dedim ki biraz daha sadeleşeyim, böyle olsun. Üst eklenti olarak en sade olan şu da var. Bu bende yoktu. Bu yeni gelmiş sanırım. Buna hiç dikkat etmedim. Evet, bu daha güzel. Şu an böyle daha iyi. Bir de bize P O V susturucu gelmişti. P O V da bir garip mi dönüyor ya? Çok garip ya. Bu ne oğlum? Bayağı borular morular geçiyor orada. Enteresan, göz yoruyor. Yani çıkışı bozuyor. Burada da zaten full döşüyorum. Artık çıkartma olarak bak şurada bizim eksiğimiz buradaydı. Çıkartma olarak burada da elite geçtik. Artık gerçekten güzel bir X P bonusu elde etmeye başlamış olduk. Avga bir bakalım. Ha, buna da şu gelmişti. Evet. P O V gizleyici gelmişti. Bu daha önceki zamanlardan kalma. İzleyenler biliyordur. Bu da böyle. Başka neyimiz var? A W P. Buna güzel bir beyaz güç susturucu gelmişti.
Güzel duruyor ha. Bunu sevdim. Büyük ihtimalle bu önümde kalır artık. Şimdi böyleydik. Şuna geçeceğiz. Çok kalın. <laughs> Biraz kalın ama denememiz lazım. Kullanmam yani bunu. Bora'ya benzetti. Bora'nın burnu da böyle en ucu. Başka ne var ne var? Deagle'a ne gelmişti? Şu gelmişti. Bir de susturucu gelmişti buna. Ama takmam tabii ki de. Quantum, Osmanlı. Deagle susturucusuz oynanır. Genelde şudur yani olayı. Yani şu bile abartı geliyor biraz. En temizi bu. M dört yüz altmış sekize bayağı bir şey geldi diye hatırlıyorum. Koleksiyoncu işte bu. Tabii buna bakacaktık. Çok efektif bu da ama güzel desen. Bunun büyük ihtimalle güzel bir sesi de vardır. Otantik bir havası var. Öyle fil dişleri, kaplan dişleri falan çıkıyor. Tüyler var. Burada da maça as var. Ne alakaysa. Desen olarak tabii ki de bu durur bundan sonra. Üstüne bir Atlantis gider mi bunun? Buraya da bunu koyacağız. Şöyle bakalım. Ya bu ya bu. Bu çok böyle şu an anlam karmaşası olan bir cümleye benziyor. Otantik bir desen var. Üst tarafta Terminator var böyle. Ön taraf Aqua ama bıçağı da Japon. <laughs> Türkiye yüzüncü yıl anahtarlığı. Ve uzaya çıkmışız, galaktik böyle. Kill sayacımız. Çok garip bir şey oldu ama desen güzel. Desen güzel, tüylü müylü. Sadece bir boyutlu olmasaymış o daha güzel olabilirmiş. Truva neye çıkmıştı? Ben onu unuttum, hatırlamıyorum ya. Bir de Zula Coin desenimize bakalım. M dörde gelen Zula Coin. Bu da güzel oluyor ya. Siyahın üstüne sarı çizgi nerede olursa olsun yakışır yani. Bu da böyleydi. Bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ama mutlaka abone olursanız mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.